Biz ne diyoruz efendim? on sekiz yaşından küçük herkes çocuktur diyoruz. Peki çocuklar bu dönem içerisinde, çocuklar bu yaşamın neresindeler? Tarımda çalışanların çocukların büyüme ve gelişmeleri etkilenmeleri yüzde kaç biliyor musunuz? Yüzde altmış dokuz nokta bir. Bu korkunç bir şey. Buna dikkat etmek lazım. O zaman demek ki bu çocuklar için, bu gençler için yapılması gereken çok şey var. Onu düşünmek lazım. O halde demek ki yaşam içerisinde muhakkak kontrollü ve kurallı yaşamı öğretmek ve sorumluluk alabilmek gerekebiliyor. Biz çocuklarımıza bunu sağlayabiliriz eğer akıllı davranabilirsek.
Rabia ve çocukları, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Uluslararası Çalışma Örgütü işbirliğinde yürütülen Mevsimlik Tarımda Çocuk İşçiliğinin Önlenmesi Projesi kapsamında takip edilen ailelerden sadece biri.
Ben Rabia. Yaşımı bilmiyorum. Sekiz tane çocuğuyum. Sekiz tane çocuğum var. İlk çocuğum Berivan oldu. Ben ilk çocuğum küçük oldu. Ben yaşım küçük. Kayınbabam dedi ceza yeriz. Ben böyle olmaz. Rabia'yı büyüteceğim kimlikte. Kayınbabam da benim eşimle aynı yaşıt yaptı. Şu an kimlikte eşimle aynı yaşıtız. Aa, sonra Kasım oldu. Eşim dedi gene bence bir kızımız olur. Ben yani hiç doktora gitmedim. Sürekli tansiyonum yükseliyor. Ben dedim Allah ne verdiyse. Sonra Kasım oldu. Çok sevindiler. Kayınbabam çok sevindi. Sonra İsmail oldu. İsmail'den sonra İsmail çok zayıf doğdu. Sonra Bilal doğdu. Bilal çok güzel oldu. Herkes diyor Bilal'ı saklayın. Herkes diyor Bilal'ı koruyun. Bilal çok güzel oldu. Sonra Hatice oldu. Hatice'den sonra Muhammed oldu. Eda oldu. Ben dedim son artık yapayım ya.
Bitti çocuklarım. Dört kız, dört oğlan.
Benim adım Berivan. yirmi yaşındayım. Ailenin en büyük kızıyım. Okumam fırsat olmadı çünkü izin vermiyorlar. Abiler ablalar gelip kardeşlerimi götürüyor okula. Fırsat etmediler bana okumayı.
Ben Kasım Sercan, Şanlıurfalıyım. Eyyübiye Yenice Mahallesi'nde doğdum. on dokuz yaşındayım. Ve on yaşından beri mevsimlik işine gidiyorum. Kovaları kaldırıyorum. Su taşıyorum on yaşından beri. Yani okumak beşinci sınıf ilk dönem gidiyoruz, ikinci dönem gitmiyoruz. Zaten erken gidiyoruz. İlk dönem gidiyoruz, ikinci dönem gitmiyoruz. Gelip soruyorlar karne nasıl, karne nasıl olsun, karne kötüdür. Gibi karne mi olur? Çocuklar için tarla çok zor. Ya sabah erkenden soğuk, akşam kalk, hep soğuk. Ankara zaten soğuk, İç Anadolu merkezdir, soğuktur.
Eda Nur, ne yapıyorsun? Nasılsın? Biz de iyiyiz. Burada herkese yardım etmeye gelmişsin. Bak yardım etmek çok güzel bir şey ama okula gelmen lazım. Bak burada diken de sana batmış. Ya ayağına da batmış mı?
Hayır.
İyi. O zaman okula gitmemiz lazım. Değil mi? Pazartesi günü de seni okula götüreceğiz. Sabah. Tamam. Muhammed?
Gel orada hocam.
Tamam, Muhammed'i de çağır.
Muhammed! Gel.
Değil mi?
Evet.
Ama bizim okulda olmamız lazım. Okulda olup bir şeyler öğrenmemiz lazım.
Hocam Eda hala yeni toplamayı öğrendi.
Ben de yeni öğrendim, bir şey olmaz. Belki sen daha çok öğretirsin. Senin matematiğin çok iyiymiş, ben duydum.
Evet.
Ya o yüzden sen Eda'ya öğretebilirsin değil mi?
Evet.
Aferin sana. Eda sen?
Biliyorum.
Aferin sana.
Çocuklar perişan olmuş, okulsuz kalıyorlar. Okullarına devam etmiyorlar. Eşim, eşim bir, tar- bir yanda, biz bir taraftayız. Beraber değiliz. Yani zor. Yaşamak çok zor. Büyüklerin zamanında yoktu ama şimdi yani Oya Hoca'yla tanıştık, yani götürdüler. Yani gene o gün babasıyla konuştum dedi ama korkarım ben çocuklara bir şey olur senin yanından nasıl göndereceğim? Bana dinlersen gönderme. Çocuklar zaten yirmi gün işi kaldı, buraya gönder sonra. Nasıl göndereceğim? Ben korkarım çocuklara. Gene bilmiyorum, kısmettir. Her şey kısmet.
Anne Rabiş niye bu kadar sen tereyağı koydun?
كسر لهم جوال عين قريس.
ايه يوسف هذا جوال هذا من صالح.
صالح.
يلعب.
لين عرفتي انقرة gücü.
Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız abla? İyi misiniz?
Merhabalar.
Ee, birazdan genel aile eğitimlerimiz başlayacak. Hepinizi bekleriz eğitimimize.
شوية النوبي الحسيني شي ننطي جناليتما انت ذاتها تجن. تمام.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
نتنيتن ها.
Görüşürüz.
Bu akşam sizlere genel aile eğitimini vermek için buradayız. Arkadaşlarım Uğur Hoca çocuk işçiliğini anlatacak. Şevval Hoca da kadına şiddetle ilgili size eğitim verecek. İyi ki varsınız. Hepiniz hoş geldiniz.
مرحبا، الله يعينكم، الله يعينكم. الحز افتهمتوا عليه كان عند المركز وأنا بكرة تقول بالعربي. أه الحز احنا جينا هنا على يتم تانطي
İnsan hakları olduğu gibi
أه ذات تعرفونا من بيقولوا داني.
en temel hakkımız yaşam. Bir çocuğun en temel hakkı yaşam hakkı. Sonrasında eğitim hakkı. Sonrasında sağlık hakkı. Sonrasında evet, çok güzel. Sağlık huzurdur. En temel hakkı sağlık ve sağlıktan sonra evet.
Şekerköy'deki servis, kaç tane servis yeterli?
Şimdi kaç çocuk tespit edildi Kesinlikle.
O korkusu gidiyor yani. Sadece S D M'nin tek sıkıntısı o ya.
Güven de oluşuyor.
E, çok kötü durumda. Bunun için konuşuldu.
Hı hı. Arkadaşlar gündem maddelerimizi tamamladık. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Toplantıyı kapatıyorum. Sahada gördüğünüz kişiler bizleriz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Uluslararası Çalışma Örgütü ile birlikte çocukların tarlada değil okulda olması için her zaman çalışacağız. Bir tane çok etkileyen bir e, anım var. Çocuklardan birisi okula gidemiyordu. Bir sosyal destek merkezine yönlendirdik çocuğu. Daha sonra çocuk okula gitmek istemediğini söyledi. Biz gidip çocukla konuştuk. Çocuk örgün eğitimde akran zorbalığına maruz kalıyormuş. Daha sonra öğretmenlerle görüştük. Öğretmenler çocukla gidip odak görüşme yaptılar. Ve çocuk tekrardan okula geldi. Öncesinde çocuklar bize hep şey derdi, işte soğanda yoğun olarak çalıştıkları için Soğan Üniversitesi'ne gideceğim diye kendi aralarında espri yaparlardı. Ama biz çocuklarla birlikte konuşarak ve çocuklar rol model olarak arkadaşlarımızı gördüğü zaman artık üniversite çerçevesi de şekilleniyor ve aslında hayatın tarladan ibaret olmadığını, yoksulluk döngüsü içerisinde kalmayacağını, ilerleyeceğini fark etti çocuk. Bu beni çok etkilemişti.
Yani çocuklar, burada biz çocuklara elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz zaten. Hem eğitim olarak hem de e, kırtasiye, üniforma desteği, bütçe olarak destek vermeye çalışıyoruz. Ama o çocuk evine gittiği zaman ne yaşıyor, nasıl yaşıyor, neyle ne yapıyor bunu bilemiyoruz. Ve e, projenin en çok sevdiğim ayağı da şu, izleme yapıyoruz. Çocuk okula gidiyor mu Barış ilinde? Arkadaşlarımız arama yapıyorlar. Naklini aldırmış mı? Okuldaki başarısı ne durumda? En önemlisi okulda bir akran zorbalığına maruz kalıyor mu? Ya da ötekileştiriliyor mu? Çocuk güvenliği var mı? Beni en çok kaygılandıran şey çocuğun bu döngü içerisinde kalarak geleceğini inşa edememesi. Biz de zaten bunun için çabalıyoruz.
Koş Ali, koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin. Aferin. Koş oğlum. Koş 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 koş. Evet. Tamam, sen bunun arkasına gel. Tamam. Devam. Ayaklarınızı sürmeyin. Evet. Efendim.
Tutun lütfen. Arkadan başlıyoruz oturmaya. Arkadan başlıyoruz.
Yavaş, yavaş, teker teker. Yavaş, teker teker. Yavaş, yavaş, yavaş.
Artık ailelerin ve çocukların göç zamanı. İnsan hep göçü tek taraflı düşünür. Yani evden göç ederken üzülür ama şimdi biz bu barış ilindeki çocukların çadırdan göçüne de üzülüyoruz. Çünkü onlarla birlikte çok keyifli ve verimli bir yaz sezonunu geçirdik.
Bu noktada biraz sevinçliyiz çünkü gittiği yerde yine biz olacağız, yine eğitimlerine destek olacağız. Onları hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Zaman zaman arayıp hallerini, hatırlarını da soracağız ama okul takibini hiçbir zaman bırakmayacağız. Umarım onlar için geleceklerini çok güzel yeniden oluşturabilecekleri, eğitim dolu ve istedikleri hedefe erişecekleri bir dönem olur. Seneye tekrar gelecekler, biz de tekrar geleceğiz ve bu süreçte onların biraz daha büyüdüğünü göreceğiz. Büyüdüğünü gördüğünüzde insan biraz duygulanıyor tabii ki çünkü birçok şey değişiyor. Hem çocuğun bedensel yapısında hem düşünsel yapısında. Ama o çocuk hiçbir zaman sizi unutmuyor. Sizinle beraber bir şeylere tekrar devam ediyor ve algısındaki o çocuk işçiliğini kırmış oluyoruz. Bu noktada ben sevinçliyim, hüzünlüyüm ama hüznüm tatlı bir hüzün. Aynı hüznü biz çıkış ilinde de yaşamıştık. Yani Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, Adıyaman ve Viranşehir'de. Mesela sürekli evine gittiğiniz insanlar sizi davet ediyor. Çay içelim, kahve içelim, birlikte sohbet etmek istiyor. Ama sonra bir, bir anda gidiyorsunuz, kapıyı çalıyorsunuz ve hiç kimseyi bulamıyorsunuz. Kapıyı açan yok. Orada benim için o kapının eşik kavramı netleşmişti. Mesela eşikten ya içeridesiniz ya dışarıda. İçeride olduğunuzda çok keyifli ve mutlu ama dışarıda olduğunuzda çok hüzünlü. Buna benzer çadır alanında da yaşamıştık ve uzun zaman sürekli gidip sohbet ettiğimiz aileler ve çadırlar bir anda gittiğinizde yok oluveriyor ve hiçbir şey sadece topraktan ibaret cansız, ruhsuz bir alana dönüşüyor. Bu da beni çok etkileyen bir durum.